Merhabalar arkadaşlar, ben Merve'nin ablası Özge Nur, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben bir slime yaptım. Onunla oynayacağız. Daha yeni yaptım. Yani güzel oldu diye düşünüyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Videomu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınız da bizim için çok değerli. Hadi başlayalım. Bir dakika. Evet, geldim arkadaşlar. Kamera zoomlamıyordu. Biraz zoomladım. Şimdi sesine bakalım ilk önce bence Instagram slime'ımı. Bence gayet iyi arkadaşlar. Tıraş köpüğüyle yapmadım. Normalde ben bütün slime'larımı tıraş köpüğüyle yaparım ama bunu yapmadım. Renkli yapıştırdı zaten, bu da ilk defa kullanıyorum. Hoşuma gitti aslında ama onunla bir tane slime daha yaptım bundan ilk önce deneme olarak. Onu da ilk önce denedim. Onu da göstereyim isterseniz size. Şunu şöyle koyayım. Arkadaşlar böyle bu da. Ama çok sert, çok aşırı, aşırı sert oldu. Bakabilirsiniz. Sesi falan da çıkarmıyor zaten yani fazla. Bazı kanallarda böyle sert slime'ları şöyle sürttüğü zaman bir şeyler oluşuyor. Onu deneyeceğim şimdi. Yani oluyor. Yani ben buraya toplayıp girerim arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Dağıttım. <laughs> Biraz toplamıştım. Neyse konumuz bu değil. Bunu böyle bırakalım. Biz yine slime'ımızı alalım buraya. Arkadaşlar rengini göstereceğim size şöyle yakından. Wasabi. Böyle arkadaşlar açık mavi, gökyüzü mavisi gibi bir şey oldu. Bence çok tatlı bir renk. Benim en sevdiğim renklerden biri zaten. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şu an benim kamerayı tuttuğum için açamıyorum ama ben... Bir dakika arkadaşlar, annem çağırıyor. Geldim arkadaşlar, kusura bakmayın, aslında annem çağırmış sadece. Şimdi işte vedamızı ediyorduk arkadaşlar. Videomuzun başında söylediğim gibi kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, aboneler de zil tuşunu aktif etsin çünkü bizden gelen yani videolardan hemen haberdar ilk izleyen kişi olabilir. Yorumlarınız bizim çok değerli. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla.